Bir bakar mısın cinsine?
No no aşkım, sit. Biraz
Evet.
vıf vıf yapıyor.
Dün akşam fazla bayağı desili.
Yapıyorlar işte.
Buranın köpeği.
Üç öğün.
Günaydın canlarım. Son günümüz.
Oy.
Yarın aslında, hani yarın ayrılıyoruz ama bugün son tam günümüz. Uy.
Bizimkiler seninle.
İlk defa havlayan köpek gördüm burada. Tamam, sus sus. Abarttın sen de. Bugün şimdi saatler 8'i gösteriyor. Taksi şoförümüzün yanına gidiyoruz. Bizi almaya geldi. Onlara kahvaltıya gidiyoruz. Sonra bir dağ göreceğiz. Sonra bütün gün evde dinleneceğiz. Çünkü son günümüz ve yarın yine 10 saatlik bir serüven bizi bekleyecek. Neredeyse. O yüzden yorgun olacağız ve ertesi gün ben işe gideceğim. Gidebilirsem göreceğiz. Bakın biz geldiğimizden beri bu otlar büyüdü ve sarardı. Bunlar pirinç arkadaşlar. Toplanacaklar. Sararıyorlar. Sarardıktan sonra artık bunları kesiyorlar.
Ha.
Evet.
Hasan.
Biz geldik. Aa bak. Çok güzel. İşte sabah dinlerini, dualarını ediyorlar.
Gidecek.
Heh.
Ha.
Ver bana, ver bana.
Üstüne koy onun.
Heh.
Ha.
Dene bakalım. <laughs>
Aa, music.
Yok.
Musik. You have YouTube?
I can do.
<laughs> Yeah.
You
Yap, yap onun yaptığını.
Böyle yap. Elini şöyle koy.
<laughs> Elini koy baba.
İlhan Bey. İlhan Bey.
Onun yaptığı gibi yap.
İlhan Bey. Şöyle elini. Parmaklarını da aç. Ha.
Ha, yes.
Böyle böyle yap. Ha.
Heh. Koy elini.
I say Balinese.
Bacaklarını aç.
Balinese.
O elini beline koy.
Dizlerini kıvır.
Heh. Evet.
Dizlerini kıvır.
Kıvır.
Bacaklarını aç şöyle dizlerini.
Bacaklarını böyle yap.
Ha.
Ha, şimdi geliyor.
Biraz daha kıvır. Belini kıvır.
This one? No?
Yeah, I can.
Yeah?
Topeng apa, Pak?
Yes. Yes, this one. Yeah. Anne bak aynısı.
Sen yapabilir misin baba? Hadi. Very good. You do costume?
It's very, very good.
Aa. Yeah.
Ay bakışa bak.
Bir daha dene.
Big Mother.
Kinara. Kinara.
Oy.
Oy dede dede.
Oh, oh, oh,
Yakıştı yani. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. İşte bakışa bak bakışa.
Oh yeah. You know, I could play, yeah.
Coldplay.
Yeah, should do some Coldplay.
No, baba şarkı çalacak. Ah, bakışa bak.
Look at the star, look how the sun you.
Sen söyle.
What the things you do.
It was all yellow.
Sen söyle.
Oh,
What a thing to do. It was all yellow. So when I took my drug, what a thing to done. It was all yellow. Your skin, the way of girl. There's something beautiful. Tonight, you know you love you so. You know I You so. Very good.
Burası şey
Okay.
Yes. This is very expensive in Australia.
Kamboçya.
This tree.
Kamboçya. Adı Kamboçya'ymış.
Kamboçya. <laughs>
Hello.
Hello.
Star fruit, I think. This is star fruit there.
Ah, fruit tree.
Tree.
Ah. Hayır, rice, rice.
Pilav makinesi.
Pirinç. Pirinç makinesi, öğütme.
Pirinç makinesi. Ha.
Hey.
Kabuğunu mu çıkarıyor?
Pirinç öğütme makinesi.
Kabul
Yeah. Take the shells off.
Yeah.
Yeah.
Ah.
And this is the water you diyorlar buraya.
Nice. Aman.
Ya arkada da civcivli.
Ah.
Ay, ay, ay.
This is a big farm.
Big farm. This is yours.
Yeah, my
My uncle. Ha. Oy, yerim seni. Nerede?
Oh, baby, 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 baby.
Ay baby, beni korkuttun ye.
Did you see it?
Şunu alsana, şu kabı.
Different, different, different color. Yeah.
Oy oy oy. <laughs>
Ngubah, ngubah.
Hi.
Yes?
Hello.
Ryan.
Hello.
Okay.
Hi.
Moyan, same name.
Dikkat.
Yeah. Oh.
Ay. Allah Allah.
Şunlara bak hele.
Aa, sinirlendi.
Oh.
Ay nasıl seviniyorlar.
Is excited or angry?
Yabancı, yabancı olduğu için.
Wow.
Ay.
Domuzlara bak küçücük.
Ay.
Şu sağındakine bak.
Büyüğüne bak.
Oh my God.
Oh wow.
Wow.
Hayatımda ben bu kadar büyük bir şey görmedim.
Bunu yiyorlar mı?
Bu anne mi bu mom mı?
This one is mum. Which one is mum?
Na baba. Anne. Anne baba.
Ay anne, bunlar çok büyük.
Burada nasıl yaşıyorlar hayvanlar?
Oy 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 oy.
Domuz çiftliği. Bakar mısın sen? <laughs> Çok masum.
Oh my God.
Göğüsleri.
Gel gel.
Which one?
Pregnant and pregnant.
Aa, da hamileymiş.
Gel gel gel.
Kimi seviyorsun?
Gel gel. Korkma korkma korkma.
Isırmasın. Ay bunlar da minnişleri minnişleri şunlar.
Why is they scared?
I don't know.
Oh,
She's scared.
oh baby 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 baby. Anneye bak anne.
Al Allah. Aman. Yavrularını koruyor.
This the babies, her babies?
Yeah, this mom.
This mom.
Yeah.
Yeah, okay.
Kaç tane var?
Bu hala hamileymiş baby.
Yeah.
Wait, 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 wait. Quick, quick, quick.
Oy oy.
Yes, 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 yes. Evet. Gelmez değil mi? Gelmez değil mi? Allah.
Hey, shush, shush, shush.
Allah. Ay baby yazık yazık.
Wait, wait, wait.
Aman bu çok yaramaz bu. Naughty.
Sorry?
Naughty.
Naughty naughty.
Naughty.
Arkada da var bakar mısın?
Gelin. Çok sinirlendirmeyelim.
Ama çeşme gibi.
Aman işiyor arkadaşlar.
Aa, o ne?
İşiyor işte. Çeşme gibi.
Ay atlamak istedi de atlayamadı. Ay Rhea kılıklılar, Rhea kılıklılar, Rhea, Rhea.
Kesinlikle.
Rhea kılıklılar, Rhea. Ay. Yes.
This is we making coconut. Eh, sorry, not coconut.
Coconut.
This is coconut.
No, no, no.
Ha.
Peanut sauce.
Ha.
Sos yapıyor.
Peanut sauce.
Yes.
Aa.
Thank you.
Okay.
Coconut.
Şeye, çocuğu da bırak.
Yes.
Bu ne oluyor ne?
Bu peanut sosu, sos yapıyor.
Sos yapıyor.
Acı sos gibi.
Ama içindekini bir söylesin Işıl.
This one with sambal. So good.
Sambal?
With sambal, so good.
Sos. Yeah.
Oh, with sauce.
Işıl.
Yeah, sambal sauce.
Sosla söyleseler biz evde havana yapsak Işıl.
So good.
You need more, you can take.
Did you do with the egg?
Goodbye. No, no, no.
White. Ah.
We do like this.
You want this?
How it has to be
Apa goreng, we fried.
Fry. Aa, fırına koyuyorlar.
Frying.
Sonradan.
After dry you fry.
Yes.
Yeah.
So good.
Aa. Aa. Birinci aşama, ikinci aşama, sonra da fırınlama.
Ne?
Yeah.
What ne?
Sonra da böyle yiyorsunuz.
You hungry?
Bu da dragon fruit. Böyle palmiye ağaçı.
Oh wow.
Ay, şu ağaç bu anatoryum.
Şuna bak.
Türkiye'de en kıymetli çiçek.
Burası da evlerin kendi temple'ı.
Burada da sokakta.
House temple.
Oh, Kinara aja aja dadang banget.
You have YouTube?
Bu da karşılarındaki temple'ın önünde kendi aile pirinçleri.
Buğday.
Söyle, anlat da.
Bye bye.
Bye bye.
Have a nice day.
Bye bye.
Ay ay aşkım.
Öğrendi.
Oh aşkım ya.
Şemken.
Dadah. Thank you so
Bye bye. Ay ay ay. Bu ne aşk ya? Bye bye.
Thank you.
Thank you very much.
Bye Kinara.
Oh senin bacaklara bacaklara. Şimdi evlerinden çıktık. Ya çok tatlılar. İkramlar, kahveler, işte onların traditional yemekleri. Amcası, annesi, teyzesi, işte büyük annesi, büyük babası hepsiyle tanıştık. Çok yani tatlılar, kahveyi beğendik diye kahve getirdi bize, aldı, getirdi. Kapalı pakette götürebilelim diye. Pirinç keki tattık. Yani çok güzeldi. Hatta pirinç kekine, yok pirinç keki değil. Pirinç neyi deniyor ona? Kıtırı.
Kurusu, kıtırı
O en son.
Yeah.
Veya kaburgası.
Pirinç çıtırı diyelim.
Krakeri.
Krakeri. Hemen diyor ki vereyim mi, istiyor musunuz? Yani çok tatlılar. Artık bir dahaki zamana tekrardan görüşürüz inşallah. Şimdi burada evlerine yakın bir dağ varmış. Çok güzel manzaralı. Oraya gidiyoruz. Bakın palmiyelere. Gel gel, burada açılsın artık. Ne yapalım?
Ben bunu hiç bilmiyordum. Ama öğrendim sistemi de. Allah.
Arkadaşlar, biz çıkıştan girmişiz. İşte şoförümüzün dürüstlüğüne bakar mısınız? Hem bize kazandırıyor hem kendi kazanıyor yani. Ve kesinlikle haksız para almıyor. 100 ya 10 dolar mı?
Yeah, 10 dolar kişi başı.
10 dolar kişi başı buraya giriş ve aynı zamanda yerel halk da ödüyor. Yani şoför de ödüyor içeriye girip o manzarayı çekmek için. Ama biz çıkıştan girdik, dolanarak girdik. Sağ olsun şoförümüz öyle yaptı ve para ödemedik. Yani bir kez daha şoförümüze teşekkür ediyoruz yani. Şanslıyız. Aslında geçerken gördüğümüz, istediğimiz bir restoranta geldik. Burayı göstermişti Big Restaurant diye şoförümüz. Dilini dışarı çıkar. Ay, çok güzel. Bakar mısınız yürüme yoluna? Müzikler falan.
Yeah, you can put there.
This here.
And put the rice inside. You can open.
Aha. Okay. Baby, ortaya koy istiyorsan. Ay, küçük küçük balıklar var.
One nasi goreng chicken.
Nasıl? Here.
Wait a moment for the other food.
Yapmak için sarıyorlar değil mi? Geçen gördüm ne biçim sarıyorlar. İşte pirinç.
Bu sizin. Ha, dur.
Açacaksın onları.
Excuse me.
Şimdi eve geldik. Birazcık havuz keyfi yapıyoruz. Ben girdim, bitirdim. Eşim, babam abdest alıyor <laughs> arkadaşlar. Babamın havuz anlayışı. Evet. Bugün son günümüz ve dedik ki artık son günümüzde evde dinlenerek geçirelim. Gerçi saatlerimiz de kaç oldu? 2 oldu. Eşim bey garip garip şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun baby?
Meditasyon yapmaya çalışıyorum. Bozma beni.
Meditasyon yapıyor.
Daha gelip çıkacağım ben.
<laughs> Bakın bakın.
Ha? Otursana biraz canım ya.
Nasıl?
Öyle. Anne.
Uy.
<laughs> Baby ya.
Bu da bu da.
Hayır hayır, meditasyon yapıyor. <laughs> Suya girecek.
Ay.
Ay.
Canlarım, biz son akşam yemeğine çıkıyoruz. Ben bitik hallerde <laughs> bir kombin yapmışken annemle babamın şıklığına bakın. Ya yerim sizi ya.
Lay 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 lay.
Geçin geçin bir geçin. Vallahi billahi bu ne şıklık ya. Bizimki de işte rezillik.
Bu sene tatili bitiremiyorsun. Sen 6 ay sonra mecbur bir <laughs> tatil daha yapmak zorundasın. Size mahallemizin akşamını da göstereyim. Işıklar yandı. Buranın arka tarafı hep orman, bahçeler falan. Biz dönerken çok fazla trafik yoktu ama şimdi trafiği görüyorsunuz. Bakar mısınız? Buranın akşamı falan çok güzel ya. Yani sabah bambaşka bir şey, akşam bambaşka bir yer oluyor burası. Şu kapıların daha böyle el dokuma şekilleri falan var. Çok istiyorum böyle. Ben de. Ay ay vallahi bakın böyle yollar. Çok dikkat. Anne, önüne bak. Sağdan gel. Ne? Klinik. Emergency, home visit, laboratuvar. Burası doktor. Evet aşkı acil varmış bizim yanımızda arkadaşlar. Bilmeden konumumuz bu kadar da güzel yani. Ay, çok güzelmiş ya. Ben bu arada Tayland'dayken de böyle sokakları keşfetmek istemiştim. Dolaşmıştık. Çok hoşuma gidiyor böyle yerel halkın yaşadığı, onların kültürlerini görmek falan. Yapay çiçek gibiler. Her yere düşmüş şunlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Burada da bir kafe var. Aa, burada waterfall tour varmış. Valla ben bu evi beğendim. Her geldiğimde kalabilirim. Ay, baby passion fruitlar.
Önüne doğru. Önünüze bakın.
Teker teker yürüyoruz. Passion fruitlara bakın.
Siparişlerimizi verelim, size de göstereceğim. Akşam da tadım yapacağız. Çeşitler enfes şu an. Aşırı fazla. Bir de odun fırında yapıyorlar. Şu an sabırsızım.
Spagetti ya.
Fiyatlar da ucuz.
Makarna da var. Fiyatlar 6 dolar. 6 dolar.
3 dolara da var bir tane. Margarita.
5 dolar. En büyüğü 8 dolar. Of, şu makarna. Carbonara. Aa. Kahvaltı da yapıyormuş. Acai mi yapıyor? Smoothie yapıyor.
No, smoothie bowl.
Ay, ne güzel esti.
Evet, burası bayağı serin.
Yeah. Okey, ne alalım?
Bir tane carbonara alalım.
Yeah.
Diğer ikisini pizza.
Tamam.
Of, şu da çok güzel gözüküyor.
Rustika. Ondan bir tane alırız.
Ya sen seç, pizzada sen iyisin. Eşim Bey. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Her şey bitti. Ben çekmeyi unuttum açlıktan. Neyse, olanı göstereyim. Makarna harikaydı. Tam benim istediğim sos kıvamında. Böyle azıcık sos, kuru sos değil. Pizzalar da çok güzel. Ben birazcık daha dışı çıtır seviyorum. Yumuşak hamur sevmiyorum. Dün yediğimiz yer, o hangi pizzaydı? 3 peynirli pizza.
4 peynirli.
4 peynirli pizza, o mükemmeldi. Yani. Ama bu da güzel bu arada. İncecik. Bu farklı bir hamur tipiyle yapılıyor sanırım. Ama makarna.
Bak adamcağız doydu vallahi.
Bayıldım.